Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bültende ne varda? Ben Barış Düşmez, stüdyoda sevgili Görkem Candan ve Onurcan Özyurt'la beraberim. Artık milli maçlara doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. 2024, Euro 2024 Avrupa Şampiyonası elemeleri, gruplarda karşılaşmalar başlıyor. Perşembe günü bültende yer alan karşılaşmalardan seçimlerimizi sizlerle paylaşmak üzere buradayız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhabalar her ikinize de.
Liglere biraz ara verdik.
Evet, ligler ya böyle tam liglere alışıyoruz. Sonra yine bir milli ara geliyor. Yine bir ara oluyor, bir şey oluyor. Çok sıcak değiliz ama şöyle bir sıcaklık var. Milli takımımız için yeni bir heyecan başlayacak. Euro 2024 elemeleri başlıyor.
En azından Uluslar Ligi değil.
En azından Uluslar Ligi değil, çok haklı. Gerçekten resmi bir maç. Yani Uluslar Ligi de resmi ama bu sefer gerçekten <laughs> resmi bir maç. Avrupa Şampiyonası katılım hedefi olan maçlar oynanacak. Her takım için önemli. Tabii biz bugün milli takımımızın maçını konuşamayacağız. Perşembe günkü maçları ele alacağız ama
Hafta sonu bültenini değerlendirirken.
evet, bir dahaki bültende ne vardı milli takımımızın maçını konuşacağız. Bugün en iyi, en güzel maçla başlayalım o zaman. Yani İtalya, İngiltere ile başlayalım. Ben ama ilk sözü Onurcan'a vermek istiyorum.
Ben San Marino, Kuzey İrlanda ile başlayacaksın diye düşünüyorum. En güzel maç deyince ilk aklıma o maç geldi ama sanki İtalya ile İngiltere sürekli karşılaşıyor Görkem.
Evet, Uluslar Ligi'nde de aynı gruptalardı.
Aynı gruptalar hep.
O nedenle
Yani aslında buradan Görkem bir İtalyan yazarı, bir İngiltere yazarına pası attı da o pas alınmadı sanki.
alamadı.
Ben üstünde atladım topu. <laughs>
Yani ev sahibi İtalya misafirine sözü vermek istedi ama Onurcan San Marino'ya gitti.
İngiltere ile devam edeyim ben tabii. Hani şaka bir yana ama biraz da o maça da geçeceğim. İngiltere bence beklentilerin bir hayli altında kaldı Dünya Kupası'nda. Özellikle oyun olarak. İtalya zaten Dünya Kupası'nda yoktu ve hayal kırıklığı yaratan iki teknik direktör hem Mancini hem de Gareth Southgate takımlarının başında kalmaya devam ediyorlar ve çok da eleştiriliyorlar ki Mancini daha 2021 yazında kupa kazanmış olmasına rağmen çok eleştiriliyor ki çok da haksız olduğunu düşünmem. Yani futbolda dün yoktur, bugün vardır. Hele ki milli takımda bugün ne yaptığınız çok daha önemlidir. Ben bu karşılaşmada iki takımdan da gol beklemekle birlikte beraberlik bahsini de bir adım önde görüyorum sevgili Can'dan. Sevgili Görkem Can'dan.
Evet, yani ben de sevgili Onurcan'la aynı yerde ben de karşılıklı gol var bekliyorum. Yani İtalya kazanabilir diyemiyorum çünkü o kadar güvenmiyorum İtalya'ya. Zaten bir kadroyla da bir yenilenme yapmaya çalışıyor Mancini. Genç oyuncular da geliyor yavaş yavaş takıma. Zaten İngiltere'de Southgate olduğunda çok güven vermediğini büyük maçlarda biliyor. Zaten Onurcan da söylüyor. Yani iki soru işareti olan büyük takım karşı karşıya geliyor.
El ele gruptan çıkacaklardır ama kendi aralarında olan maçlarında ilkinin ben beraber ötmesini bekliyorum Onurcan gibi. Gollere gidersem de ben 1-1 beklediğim için TGS 2-3'e de yakınım bu maçta.
İtalya'da 2021'de kupa kazanan kadrodaki oyuncuların neredeyse birçoğu o turnuvada kariyer zirvesini yaşadı. Sonra kulüp kariyerlerinde de o seviyeye hiç çıkamadılar.
Evet, Chiesa işte çok kötü sakatlanmıştı. O yavaş yavaş kendine geliyor. O zaten turnuvanın yıldızıydı Euro 2020'de. O biraz hala aynı seviyede diyebilirim dediğim destek için. Sonra bakıyorum Tonali tabii o zaman takımda yoktu, şimdi takıma girmiş durumda. O da önemli bir isim. Berardi zaten Sassuolo'da kaldı, bir türlü gitmiyor.
İlginç tercih.
<laughs> Bu sene gider diye düşünüyorum. Bakalım nasıl maç olacak. Güzel maç olacak ama günün en güzel maçı tartışmasız.
Tabii yani fazlasıyla ilgi çekecek olan bir karşılaşma olacak. 184 bahis seçeneği söz konusu. Onun da bilgisini verelim İtalya-İngiltere mücadelesinde. Şimdi tabii turnuva deyince akla Perşembe programına baktığım zaman Danimarka geliyor ve Finlandiya ile karşı karşıya geleceğini görmekteyiz. Dolayısıyla turnuvaların takımı Danimarka'ya, ben Finlandiya önünde güveniyorum. Tabii çok ağır favori, oran olarak kazanırı çok tatmin etmiyor ama burada ben Danimarka gol yemeden kazanırı biraz ön plana çıkartacağım. Deplasman 0.5 altı ve Danimarka gol yemeden kazanırı. <laughs> O Görkem böyle biraz baktı baktı, nasıl ikna olacak bilmiyorum.
Yok, bir şeyi düşündüm. Şu an onu onaylamaya çalışıyorum kafamda.
Sen bakarken ben...
Ya Eriksen'in hastalık geçirdiği maç Finlandiya maçı mıydı? Euro 2020'de. Sonra Finlandiya 1-0 kazanmıştı hatta.
Evet, evet.
Yani orada çok kötü bir kayıp yaşamıştı Danimarka. İyi oynadığı bir maçtı. Sonra oyuncusunu da ya zaten Eriksen'i o talihsiz olayı yaşandı. Maçı da kaybetmişti. Bir nevi rövanş gözüyle de bakabilir Danimarka maçı. Yani Eriksen olayının dışına bırakıyorum. Euro 2020'de kaybettiği için. Bu maçı daha çok kazanmak isteyecektir ve zaten 3 puanla başlamak isteyecektir gruba. Hatta biz son Dünya Kupası'nda Danimarka'dan çok daha başarı bekliyorduk ama büyük hayal kırıklığı yarattılar.
Büyük hayal kırıklığı yaratmışlardı.
O hayal kırıklığını da unutturmak için sahaya çıkıyorlar aslında. Şimdi iyi bir Avrupa elemesi geçirip, yani iyi bir eleme geçirip şampiyonaya kalmak isteyeceklerdir.
Grupta da rakipsiz gözüküyorlar ama ilk etapta.
Evet, grupta biraz basit bir grup gözüküyor.
Yani Finlandiya zorlayabilir belki.
Ya en zor maçı bu maç. Ya bu maçın deplasmanı olurdu. En zor rakiple karşılaşıyorlar.
Evet.
Ben de kazanarak çıkmalarını bekliyorum. Tabii oranı nasıl arttırırız diye şöyle baktığımda bence ilk yarı bir güzel.
İlk yarı Danimarka golündeyim ben de. 1.44 oranı vardı biz programı çekerken. İlk yarıda Danimarka'dan gol. Ben de bekliyorum. Danimarka tarafındayız. Güzel bahislerimiz var Danimarka'da.
Şu San Marino'dan nasıl bir oran çıkartacaksın?
San Marino Kuzey İrlanda. Gerçekten kritik bir karşılaşma. Bir futbol ülkesi San Marino. Futbolu seven insanların olduğu bir ülke. Ben ilk yarı diğer diyerek Yüksek oranlı bir tercih vermek istiyorum. O kadar yüksek değil esasında.
Ben söyleyeyim, ilk yarı 1.5 üstü fena değil.
İlk yarı 1.5 üst.
1.87.
Evet, ilk yarı diğer denenebilir.
Ya Kuzey İrlanda
Dayanabilir ama işte Kuzey İrlanda güven veriyor mu? Ben de bilemiyorum.
Evet.
bu kadar güven veriyor mu diyecektim yani ben gerçekten.
Bu maçtan en iyisi bence uzak durup canlı da izlemek <laughs> olabilir.
San Marino galibiyeti 26 lira 50 kuruş.
Olmaz.
Beraberlik 9.14. Kuzey İrlanda galibiyetine açılan oran yok efendim. Onun da altını çizelim. Dolayısıyla alternatif bahislere yönelen ekip arkadaşlarımız var. Yani San Marino bir gol atarın bahsine şöyle bir bakıyorum. Maç geneli ev sahibi 0.5 üst.
Ya, o kadar az gol atıyorlar ki öyle 20 maçta bir. Onun riskine hiçbir şekilde insan giremiyor. San Marino'nun oranı ne kadar yüksek olursa olsun.
Gerçekten zor bir maç tercih açısından. Yani kimin kazanacağı az çok belli ama bahis dili anlamında tercih almak kolay değil.
Bültende tercih bulmanın zor olduğu bir diğer maça geçmek istiyorum. Ben Portekiz-Liechtenstein mücadelesi.
Tabii. Evet. Gerçekten.
Pek fazla oran yok fakat Liechtenstein
İşte bu ilk yarı diğer olursa bu olur da bunda ilk yarı diğer oranı da neredeyse 2.5 üst oranıyla normal maçlarda aynı açmışlar neredeyse.
evet 1.86 idi şu anda ki normal bir 2.5 üst oranına benzer.
Evet. Evet. Evet.
Buradan ne çıkartabiliriz? Ya 4-5 gol aralığı, belki gol aralığı çıkartabilir.
Evet, yani oran bulmaya çalışıyoruz.
Çıkartılabilir.
Yani ilk yarı 2 gol olur bile 1.19 yani.
Evet, çok ilginç.
Peki ilk yarı 2-0 Portekiz'e ne dersiniz? Diğerleri de konuştuk ama skor.
Yani denenebilirse ilk yarı 2-0, ilk yarı 3-0 denenebilir bence de. Yani en güzel oranlar orada.
Yani güzel bir alternatif.
3-0 diğer de var. 1.86 oranı. 2-0'ın 3.38'lik bir oranı sahip olduğunu söyleyelim.
Evet, ben o zaman buradan biraz daha oran verebileceğim bir maça gidiyorum.
Hay hay.
Kuzey Makedonya Malta mücadelesine gideceğim. Kuzey Makedonya bence son dönemin yükselen ülkelerinden bir futbol anlamında. Tam Dünya Kupası'na gidemediler. Tabii ya biz de gidemedik <laughs> zaten de. Dünya Kupası'na gidememelerine rağmen bence fena elemeler çıkarmıyorlar. Hatta son Avrupa Şampiyonası'nda onları izlemiştik. Bence bu Avrupa Şampiyonası'nda da izleyebiliriz. Bu çok sürpriz olmaz. Ya Malta'yı zaten biliyoruz. Ne ufalıyor, ne küçülüyor, ne büyüyor. Böyle her zaman aynı standartta kalan bir ülke. Belki ilk yarı maçı tutunmaya çalışırlarsa bunu başarabilir ama ikinci yarıda kesinlikle ben Makedonya'nın istediğine ulaşacağını düşündüğüm için, maçı tamamında hakim olacağını düşündüğüm için ikinci yarı Makedonya kazanır tercihiyle oranımı da arttıracağım.
Ya, Kuzey Makedonya fena bir takım değil ama işte İngiltere ve İtalya aynı grupta olması.
Güzel oran. Aslında güzel bir yerden de açtın konuyu. Yani bu grupta İngiltere, İtalya'dan bahsederken diğer rakiplere karşı puan kaybetmemesi gerekiyor.
Ukrayna da var şimdi, hani her ne kadar zor durumda olsa da dirençli bir, ne kadar zor grup <laughs> olduğunu bir kez daha.
Evet, çok zor grup. Ben Makedonya'nın ama Ukrayna'dan daha iyi bitireceğini düşünüyorum.
Katılıyorum, katılıyorum. Makedonya bir adım önde gözüküyor.
1, 1.5 üstü. 1.44 veriyor.
Güzel. O da güzelmiş.
2 gollü bir Kuzey Makedonya galibiyeti.
Ben de katılırım.
Bosna Hersek İzlanda maçıyla devam etmek istiyorum ben. İzlanda eski gücünde değil. Zaten çok kısıtlı bir oyuncu havuzu olan bir takımda en iyi döneminde bile. O jenerasyon değişiminde de çok doğal olarak hepimiz bekliyorduk. O iyi bir takım olamadılar. İyi oyuncular yetiştiremediler eskisi kadar. Ben Bosna'dan 1.60 civarında bir galibiyet oranı var. Direkt olarak bir galibiyet bekliyorum. Bosna'ya da açıkçası güveniyorum. Hani grubunda da Portekiz'i belki zorlayabilecek ekiplerden biri olduğunu düşünüyorum.
Portekiz'in grubunda bahsettiğin üzere Bosna Hersek, İzlanda, Liechtenstein, Lüksemburg, Slovakya var. Bir Slovakya.
Orada artık Hamşik devri bittiği için <laughs> yavaş yavaş orada da yeni oyuncu arayışları var. Ya Bosna Hersek İzlanda da kolay maç değil. İki takım da eski günlerine göre çok düşüşte baktığımızda aslında. Yani ben Bosna da çok güven vermiyor bana. Ama İzlanda daha az güven veriyor. Yani o yüzden Onurcan'ın bir adım önde olduğu için Bosna'ya katılırım ama sanki bu da biraz 2-3 gol maçı gibi geldi bana.
Evet, Avrupa Şampiyonası elemelerinde peki Slovakya, Lüksemburg'a ne diyorsun? Marek Hamšík dedin.
Ben oradaki tercihimi söylüyorum ciddi bir şekilde. En çok gol ikinci yarı seçeneğine gideceğim. İlk yarı ben iki takımın da skor bulamasa da şaşırmayacağım bir maç olduğunu düşünüyorum.
Ben 2.5 üste gideceğim bu karşılaşmada. Gollü bir maç bekliyorum.
Lüksemburg'u da bu arada yakından izlemiştik Uluslar Ligi'nde.
Bir çıkışı var.
Biraz o hani Maltalar, Estonyalar, bu alt seviye takımların sanki biraz daha üstüne çıkmış gibi gözüküyorlar.
Bir adım önde.
Biraz gelişmeye başlamış gibi de. O yüzden Slovakya'nın işi çok kolay olmayabilir. Biraz daha ilk yarıda kontrollü bir maç izlememiz muhtemel bence.
Yani programda konuşmadığımız bir tane maç kaldı. Onunla bitirelim. Kazakistan, Slovenya.
Beraberlik bekliyorum ben bu maçta.
Güzel, güzel maç.
Bana beraberliği çağrıştırdı bu mücadele.
Ben Slovenya'nın 1-0 kazanabileceği bir maç gibi görüyorum.
Bir alt maçı görünüyor sanki ama.
Tek böyle hani alt bitecek ama Slovenya tek golle kazanacak veya hani 2-0'a getirebilir.
2 ve 2.5 altın oranı Görkem Can'dan 3.55.
Öyle bir oran denenebilir bence.
Evet, milli maçlar haftasındayız. Perşembe programında yer alan milli maçları biraz daha değerlendirmek üzere stüdyoda bulunduk ve umarız bu yorumlarla sizlere yardımcı olabiliriz. Tabii ki biz Cuma bülteninde hafta sonu daha zengin bir programı konuşacağız. Dolayısıyla Bültende Ne Var programına da davet edelim sizleri. Hafta içi programında da alt liglerde, Güney Amerika liglerinde karşılaşmalar var. Almanya, İngiltere. Dolayısıyla oradan da seçimler yapılabilir diyelim. Onurcan ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Görkem.
Çok teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık Barış Düşmez.
Hafta içi bülteniyle karşınızdaydık. Hafta sonu tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.